Evet, bugün sizi dünyanın en soğuk yerine götüreceğim. Öyle bir yer hayal edin ki dışarı adım attığınız anda kirpikleriniz donuyor, nefesiniz havada buza dönüşüyor. Sıcaklık bazen eksi yetmiş iki dereceye kadar düşüyor. Evet, yanlış duymadınız. Eksi yetmiş iki. Peki insanlar burada nasıl hayatta kalıyor olabilir? Gerçekten bir insan burada doğup büyüyebilir mi? Peki burası neresi? Burası Sibirya. Haritaya baktığınızda devasa bir boşluk gibi görünür. Ama aslında burası dünyanın en dayanıklı insanlarının yaşadığı bir yer. Kış aylarında gökyüzü neredeyse hiç aydınlanmıyor ve kış ayı iki üç ayda sürmüyor, tam yedi sekiz ay gün doğmadan gece oluyor. Ama yine de burada çocuklar okula gidiyor, insanlar işe gidiyor, hayat devam ediyor. Peki bu nasıl mümkün? Hadi gelin birlikte bakalım. Sibirya, Rusya'nın neredeyse üçte ikisini kaplayan dev bir bölge. Yaklaşık on üç milyon kilometre kare, yani neredeyse tüm Avrupa kıtası kadar yer kaplıyor ama burada nüfus çok az çünkü iklim acımasız ve zorlayıcı. Bazı köylerde sıcaklık kışın eksi altmış, bazen de eksi yetmiş derecelere kadar iniyor. Hatta iki bin yirmi üçte kaydedilen bir rekor var. Termometre eksi yetmiş iki dereceyi göstermişti. Eksi yetmiş iki inanması zor ve o sırada insanlar hala dışarıda yaşıyordu. İnanması zor değil mi? Burada arabalar gece kapatılmıyor çünkü motor donuyor. Benzin bile katılaşabiliyor. Düşünsenize, sabah işe gitmek için arabanızı çalıştırmak istiyorsunuz ama direksiyon bile buz tutmuş. Dönmüyor. Peki insanlar bu koşullarda nasıl hayatta kalıyor? İşte burada Sibirya halkının inanılmaz alışkanlıkları hamleye giriyor. Köylerde evlerin altı tahta direklerle zeminden ayrılmış durumda. Çünkü zemin yılın on iki ayı boyunca donmuş halde, yani permafrost. Toprak çözülmüyor, kazma vurmak bile neredeyse imkansız haline gelmiş ama bu insanlar evlerini böyle bir zemine kurmayı başarmış. Ki bazı köylerde su boruları yerin üstünden geçiyor çünkü toprağın altına gömülürse donuyor ve suyunuz donduğunda ısıtmak için sobanın üstünde eriyen buz kullanmamız gerekiyor. Gerçekten modern dünya ile burası arasında sanki yüzlerce yıl fark ediyor. Şimdi düşünün, eksi altmış derecede nefes alıyorsunuz, ağzınızdan çıkan hava birkaç saniyede buz oluyor. Tuvalete gidiyorsunuz, çiş yere ulaşmadan havada donuyor. Bu kadar düşük sıcaklıklarda metal yüzeylere elinizi değdirirseniz cildiniz yapışır. Ama yine de burada insanlar balık tutuyor, odun kesiyor, çocuklar dışarıda oyun oynuyor. Nasıl mı?
Kat kat giyinerek değil, alışarak. Evet, vücut gerçekten bu koşullara alışabiliyor ve burada doğan insanlar için bu sıcaklık normal sayılıyor. Sizce insan bu kadar soğuğa nasıl adapte olabiliyor? Sibirya'daki bazı bölgelerde, özellikle Yakutistan çevresinde insanlar at ve rengeyiği etleriyle besleniyor. Hayatta kalıyor çünkü sebze yetiştirmek neredeyse imkansız. Haline gelmiş zemin donmuş, toprak verimsiz. Ama onlar bunu da çözmüş, etleri dışarıya koyup doğrudan donduruyorlar. Buzdolabına gerek yok. Doğa burada bir düşman değil, bir öğretmen gibi. Ve en ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu kadar zorlu bir yerde bile insanlar gülüyor, kutlamalar yapıyor, düğünler düzenliyor. Peki neden burada kalıyorlar? İşte bu sorunun cevabı Sibirya'nın ruhunda gizli. Eğer bu tarz gerçek ama inanılmaz yerleri keşfetmeyi seviyorsanız kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda sizi yine dünyanın aklınızı alacak bir köşesine götüreceğim. Ama önce, sizce eksi yetmiş iki derecede yaşamak mümkün mü? Abone ol.